Arkadaşlar ben Hasan. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Ne habersiniz? Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Bu arada size bir şey söylemek istiyorum. Çekilişi yapacaktım ama yoruma kimse yap ya da yapma hiçbir yanıt vermemiş. Ben de tamam o zaman yapmayayım dedim. Kanalıma abone olursanız, like atarsanız sevinirim. Bu video tekrardan söylüyorum. Pardon. Tekrar 5 like gelirse. Bak diğer videoya 9 like atmışsınız. Adamsınız siz adam. Neyse arkadaşlar o zaman başlayalım oyunumuza. Arkadaşlar şu an Sandy'li hesabımda oynuyorum. Yani bu benim yan hesabım. Sandy ile de oynarız bir ara. Ben fazla dalmayacağım. Kazanmaya çalışacağım bu arada. Neden böyle? Hayır, internet. Şunu alsam mı? Alırız alırız. Tamam aldık. Şuraya ama bak Oh, Frank sıkıntı. Reis. Reis yapma reis. No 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 no. No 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 no. Frank. Gale varmış. O daha da sıkıntı. Dalmayacağım. Bu videoda 5 like atarsanız arkadaşlar tekrardan yeniden video gelecek. 3. bölüm falan gelecek ya arkadaşlar. İsterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Hangi videoları çekeyim ya da bir şeyler mi öğreteyim size. Bu arada 3 kupa aldık. Size bir şeyler falan öğretebilirim yani. Mesela şöyle anlatayım. Brawl Stars hile falan filan ya da başka başka bir şeyler yani. YouTube banner yapma da öğretebilirim size. Orada Daryl var. Şöyle yukarı gidelim. Dalmayacağım abi ya. Dalınca ölüyoruz arkadaşlar. Video like atın lütfen. <clears throat> İçeriye girdik vallahi. Hadi hayırlısı. Ah, hayır hayır hayır. Ölüyordu. Daryl var orada. Şunu alıp kaçacağım ben. Ne? Alamadık lan bir anda.
Videoda susuyorum bazı yerlerde arkadaşlar. O yüzden özür dilerim. Kusura bakmayın. Konuşacak bir şey bulamıyorum çünkü. Daryl geliyor oradan. Aa! Oha! Ne oldu oğlum orada? Neyse, Allah'tan kupa kaybetmedik. Bu hesabımı kasacağım ya arkadaşlar. Sandy ile de bir maç girsek mi, ne yapalım? Ne diyorsunuz? Primo'yla da falan gireriz. Sandy burada bu arada. Şurada. Selamun aleyküm. Arkadaşlar buradan şey girelim ya. Aa, soygun varmış. Primo alıp girelim. Oba. Bu hesap normalde benim yan hesabım arkadaşlar. Sandy çıktığında çıldırmıştım ya. Hatırlıyorum. Gel bakalım Penicik. Penicik, Penicik. Sen gel. Primo. Oo, no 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 no. No no no. No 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 no. Gel lan buraya. Lan 194 canı var. Hayır. No. No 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 no. Kıramazsın lan. Kıramazsın lan. Onların basesine saldıracağım. Bizimkiler tutar inşallah. Uçacağım böyle, uçacağım. O selamun aleyküm. Tut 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 tut. Vur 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 vur. Vur abi, vur abi, vur abi. Kaç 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 kaç. Hayır. Bu beni öldürebilir arkadaşlar, güçlü. Şuradan. Şuradan. Uzaktan uzaktan vuracağım. Bu ne be? Anam geldi. Vur vur vur. Hadi aldık aldık aldık. Nice. Nice. Tut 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 tut. Ayısını attı. Hop şöyle. Ve win geliyor mu? Geldi. Win geldi arkadaşlar. Primo benim be. Primo'yu seviyorum ya. Çok güzel bir karakter. Tekrardan oynayalım hemen. Oğlum çok iyiydi ama. Arkadaşlar bu seriyi kaçıncı bölüme kadar devam edeyim? Bir yoruma yazın da ona göre ayar yapalım. Yazarsınız ya siz. El Primo'ya bak. Beleşçi. Gel lan buraya.
O Primo, hayır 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 hayır. Bizim basaya saldırıyorlar ya. Gel bakayım Poco. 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 Yeter lan. Hadi hadi hadi. Hayır öleceğim. Öleceğim öleceğim öleceğim. Abi bizim basayı öldürdüler bildiğin ya. Korumamız lazım. Bizim kim gidiyor? 8 bit mi gidiyor? Ya. Ah, buraya craft verin. Burada bekleyelim arkadaşlar. Primo gücü. Hop. Selamun aleyküm. Öldüm. Duyguları baba baba. Baba. Çakal ya. Sen çakal mısın lan? Sen çakal mısın lan? Baba Primo'ya bak. Çakal Primo. Gel lan buraya. Onların basesine gidiyorum arkadaşlar. Fethedeceğim onların basesini. Allah! Vur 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 vur. Kaç kaç. %60'a indirdim canısını. Lan. Bizim şeyi kıracak geber. Burada durmam lazım arkadaşlar ya birazcık. Gör bakayım lan. Oğlum. Tutun lan burayı. Gel lan buraya. Eşek. Primo. Primo adam ol Primo. Tut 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 tut. Abi öleceğiz ya. Kaybettik galiba. Ben bir gideyim şunların basaya. Sal beni. Sal beni. Sal. Beni sal beni beni. Fato. Beri bak beri beri. Havada. Havada öldük ya. Sıkıntı yok reis. Şuradan şunu geri yapalım. Hı. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim tuşuna basıp aktifleştirmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.